Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün Aspirant'la girdim. Videoya beğeni atarsanız ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Karşıda Bruno, Tigreal, Ling, Gusion ve Tammuz var. Gerçekten güzel pikler var arkadaşlar. İlk item olarak şeyden başlayalım mı bugün? Saldırı hızını çıkalım. İlk item bence arkadaşlar Atlantis kargısı çıkalım. Ne dersiniz? Atlantis kargısı olur yahu. Tammuz falan var ya, onu da kesmek istiyorum. Yoksa ona hasarımız eksik kalıyor. Atlantis kargısı çıkınca hasarımız düşmüyor. Merak etmeyin. Yine güzel bir item. Hem de ormanları hızlı döndürüyor arkadaşlar. Videoya beğeniye yapıştırırsak sevinirim kardeşlerim. Bir de yorum bırakırsak. Çünkü bunlar gerçekten önemli detaylar. Hemen şunu keselim. Ondan sonra Red Buff'ına başlamış lakin Red'ine gitmiş. Yetişebilir miyiz? Yetişemeyiz gibi duruyor ama Kufra top olursa belki keseriz. Duvara falan çıkamazsa bilmiyorum. Dur bir ben bir gideyim. Yalnız bırakmayayım adamı. Bir saniye, buradalar. Hocam burayı dikkatli oynayalım. Tigreal skill'lerini attım, görmedim. Çok güzel hocam. Seni de seni de seni de 2'de 2, hadi 3'te 3, hop güzel. Tamam bak oğlum, bu başlangıç var ya bizi yüceltir hocam. Bu başlangıç oyunda bizi yüceltir. Gerçekten önümüze geçemez hal alırlar. Yani ilk kanı bile aldığım zaman bayağı bir öne geçiyorum. Ama şu anda 3 kill aldık. Bayağı bu durum iyi oldu. Art Bruno'nun çekeceği var bence, ne dersiniz? <laughs> Ama bu karşı takıma 2 kill vermişiz oğlum. Neyse şu Blue'suna bir oynayalım bakalım. Bakalım orada ne başaracağız. Canı çok gitmiş. Aldım lan. Harbi harbi aldım. Vallahi aldım. Çık kardeşim. Dur dur dur. Buradayım. Tamam, helalsin. Helal helal. Adamsın. Al şu kalbi bakalım. Hemen bunu keselim. Vallahi güzel başlangıç yaptık. Açık söyleyelim. Tankın da sayesinde tek başımıza bu kadar iş başaramazdık şimdi. Yalana gerek yok. Ama ikili olunca adamla güzel işler başardık. Hemen şunu bir çekelim hocam. Savaşlara daha devam ediyorlar lan. Oy, Link gitti. Link'in işi bitti. Hadi hayırlı olsun. Link tarafından artık kafamız rahat edecek. <laughs> Harika oyun. <laughs> Vay Link kardeşim vay. Üzerimde blue buff var bu arada. Link'in blue'su durduğu için de şu Gusion'a da düşüren be hocam. Oy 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 oy. Artık ekmeğini yeriz bunun ha. Vallahi ekmeğini yeriz bu şeylerin. Kasışların, killerin, vart zurt cart curt. Evet, artık Tammuz'a da vururuz kardeşim. Çünkü bayağı bir kastım şu an. Bu killer beni aşırı arşa çıkarttı. Durumumuz iyi ama Harit de kasmış ha, helal olsun. Şimdi Turtle alabilirsek bir de takıma faydamız olur. Kendimize yeterince fayda sağladık. Bu takıma da fayda sağlıyor geri düşürerek onlar ama ben Turtle almak istiyorum hocam. Turtle alalım. Tammuz düştü. Şurada Link var. Şöyle yapalım. İn lan aşağı. İn lan aşağı.
Çıkıyorsun tepelere, ayağına burkacaksın. Aşağı inmedi. Biz turtle alalım hocam. Vallahi turtle'a vuracağım ya. Gitmek istemiyorum şu an herhangi bir yere. Hocam kesin la onu. Kesemediniz mi? Kesemediler. Kaçtı. Takımın hatası değil. Öyle algılamayın. Kesemediler dedim diye. Adam kaçabildi diyelim. Evet, Turtle'da hızlı kestik. Şöyle pençemizi atabiliriz bunu artık. Blue buff'ım yarıda daha. Biraz daha bununla kill almam lazım benim. Her blue alışımda bu blue'yu iyi kullanmam lazım arkadaşlar. Biraz fanny öğretici tadında oluyor. Öyle olsun zaten bence de. Dur. Karşı ormanı düşürmeye çalışıyoruz bol bol hocam. Şöyle yapalım. Gördünüz değil mi teki? Baya baya yani kufra hasar verse de teke yakın bir hasardı. Hocam buna da dalalım mı? Dur. Ulti attı. Vay canına. Bir saniye. Şöyle. Oğlum vursana. Hero bak baga giriyor bazen ya. Ölecektik. Üzerinden geçerken vurmadı. Üzerinden de geçtim ama vurmadı. Her neyse bakalım. Şimdi bir tane de hocam gök kıran çıkalım. Yani biraz içimden açık söyleyelim. Zırh delme ya da yedi deniz de geliyordu ama gök kıranı da çıkmak gerekiyor şimdi. Yeni item olduğu için gayet güncel. Gayet güçlü bir item. Ama her el çıkmıyorum. Mesela ölüm oranınız yüksekse arkadaşlar, ölme riskiniz yüksekse çıkmayın. Zaten stack biriktiremeyeceksiniz ona. Yine tabii işe yarıyor. İş yapıyor stacksiz de ama stackli daha fazla iş yaptığı için gerek yok bence. Ölme ihtimaliniz yüksek ellerde çıkmayın. Benim önerim bu. Şahsi fikrim. Siz çıkabilirsiniz. Evet. Bruno'yu biraz daha düşürmem lazım. Bruno yine de her halükarda kasıyor. ADC koridoru gerçekten yüksek gold veriyor hocam. Tammuz uçtu. Tam Tammuz bakımından rahat ederiz. Şuna şöyle yapalım. Ya çok fazla hasar. Maalesef kardeşim. Leslie geliyor ama keşke vurmasaydım. Birisini alalım da o hakkımız artık. Hadi lan vur minyona. Ah be, gold alamadık. Boşa gitti o gold. Görüyorum Kufra seni de. Gelsek mi oraya, üste mi gitsek? Gelelim hadi bakalım. Sen oraya gitmişsin, boşa gitmesin. Pençem var zaten. Atladı hemen. Geldim. Ah be. Ulan vallahi var ya. Ultisini sal beni çocuk adam, sal beni. Ultisini atamaz zannettim. Attı maalesef. O yüzden benim ultim ormana gitti. Her neyse bakalım çıkalım. Başarısız bir girişimde evet. Ben de farkındayım. Ara sıra olur bakalım hocam. Bruno gitti. Tamam. Bruno gitti, iyi oldu. Tammuz da düştü. <laughs> Adama niye base base atıyorlar? At at. İyi olur at. Atın base base atın. Kınamıyorum. Atın. Çünkü herkes atıyor, onu fark ettim. Rakip takımdan sürekli base base atıldığı için siz de atın hocam. Siz de atın. Artık base base yapmamak haramdır. Bunu bilin. Yapın lan. Kimi keserseniz yapın. Ya şu oyunu oynayan %80'lik kitleye gerçekten gıcık oluyorum arkadaşlar. Size değil, yanlış anlamayın ama ulan bu oyunu oynayan %80'i mi uyuz bir karaktere sahip olur ya? Vallahi çok uyuzlar yani LoL oynayanlar ve MOBA oynayanlar. Belki ben de öyleyimdir, bilmiyorum. <laughs> Belki biz de uyuzuzdur. Siz izleyen ya da ben. Bilemiyorum ama bir sorgulamak lazım kendimizi.
Evet. Yaklaşalım şöyle bakalım. Görünmez oldu Tigreal. Dikkat. Bruno'ya dalacaktım ama Tig'i gördüm. Leslie'den bir görüş. Hadi atın skill'lerinizi bakalım. Skill'ciklerinizi.
逃がさないわ。
Şöyle yaptık. Bak Bruno ama kurtuldu.
自由の世界に向かって進みますよ。
Alo. Lo. Sallan. Tamam. Güzel. Onu kesemeyiz. Çıkalım en iyisi. Yani dönecektim ama takımın arkadaşlarının geldiğini gördüm. Boş ver, hiç zorlamaya gerek yok hocam. Alt kule açıldı hocam. Üst kule açıldı. Her yeri açıldı. Tamam. Şimdi bitirmeye yavaştan oynayabiliriz artık. Burayı tekrardan açalım. Aslında Harit'le vursaydık açardık da o Gusion'a döndü doğal olarak. Midan açılmaması gerekiyor. Buraya gücüm yetmeyecek sanırım. Bruno, Bruno, Bruno keserim bak. Keserim, keserim. Al bunu bakayım. Vay kardeşim, vay.
このすべてのただの悪 夢だったらいいのに。
Vay benim kardeşimin başına ne gelmiş böyle. Çıkalım hocam. 3-5 Bruno yaptık. Yani o çocuğun hatası kesinlikle yok. Çok fazla düşürdük. Üstlerine düştük. Ormanlarını düşürdüğümüz için ormanları doğru düzgün gank atamadı. Tabi doğal olarak hiçbirinin suçu yok. İyi oynadık bu el. Hemen şu blue buff'ı bir alalım.
の中は飛行禁止。
Evet, blue'sunu görüyorum ama blue'm olmadığı için de gerçekten gelesim yok. Artık şimdi bunlar da kasıldığı için ölüm oranımız yüksek hocam. Ölüm ihtimallerimiz yükseldi. Turtle'a dalayım mı? Savaşacak mısınız?
全人類。
Bence bunu alalım ya. Helalsiniz lan. Adamsınız. Biz temiz temiz Turtle'ımızı alalım burada. Ling ortada yok. Göremedim. Evet, orada gördüm. Küçük haritada. Ben oyunu tamamen küçük haritadan oynuyorum arkadaşlar. Ciddiyim bu arada. Hiç önüme falan bakmıyorum yani.
最強の威力 者にな ってみせる。
Hep gözüm küçük haritada. Sadece küçük haritadan oyunu takip ediyorum. Onu biraz daha <laughs> biraz daha büyüteyim hatta ben. Gözümüz sola kayık olacak. Düşünsenize. Şimdi gözümün birisi ekranda red'e bakıyor. Birisi de küçük haritaya. Gözüm kayık kalıyormuş. Oyun oynamaktan. Acaba bu oyunu oynayan 30.000 maç olan kişilerin gözü kayık mı? Bu arada şurada bir yerde olması lazım. Güzel. Tamam. Link valla kusura bak be kardeşim. Bence artık bakmalısın zaten. Biraz fazla depiştik seninle.
さあ、テストが始まるよ。
<clears throat> Gelen neden yok mu burayı tutmaya hocam ya? Yok. Gel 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 gel. Don don don. Uy. Yani kulenin altında fazla kaldık. Fazla zorladık. Ölelim artık. Bir şey olmaz be. O niye geç öldü? Bir de Dreadnought çıkmış aynen. Yoksa o dalışta ölmesi lazımdı. Benim o kadar uğraşmamam gerekiyordu. Bilmiyorum burada iş yaparlar mı? Felaket savaş. Hocam oy vallahi kötü ulti. Aha da kurtuldular. Düşer kufra, bir şey olmaz. O da gitti, o da gitti. Siz felaket iş yaptınız. Aa, bo felaket savaş hocam. <laughs> Vallahi. Yalnız orada olsak da ölürmüşüz herhalde. Tigreal'ın ultisine muhtemelen ben o esnada yakalanırdım. Blue Buff'ını oynarsam daha şekil olur bence.
醜い破壊者め。
Takımdan 3 ölü verdik ama karşıdan da 4 ölü aldığımız için şu an sıkıntı yok. Gel salalım sana. Gel la. Bak kimse yapmam bunu. Gelmeyeceksin. Oo, oo, oo. Pençemi attım heyecandan. Çaldırmayayım.
人類最後の希望として諦めるは食らいなさい。
Bruno. Maalesef. Oo, şş, sakin ol. Seninle bak az önce daha başına gelenleri unutuyorsun ha. Sakinliğini koru. Ama oraya artık dalamam. Tigreal var. Bugün de iki video atar mıyız? Atarız. Ama umarım bu maç kısa sürer. 20 dakika falan sürerse atamayız arkadaşlar. Ama kısa sürerse bir mid videosu çekesim var. Mid'de ne oynarız? Ya Change oynarız. Change ya da Lylia. Lylia oranı bu arada 75 mi? 76 mı ne? Ha, yüksek. Maç sayısı çok fazla olmasa da. Dur hocam. Hocam. Lylia ile arkadaşlar penta attım ben. <laughs> Çocuk gibi anlattığım şeye bak. Şey gibi. Eve dönersin de mahalle maçından anne ben iki tane gol attım ben. Böyle dersin ya öyle gibi oldu ama Lylia iyi oynuyorum yani.
ライラ、一緒にトレーニング。
Ondan bahsettim. Lylia oynayacağım ya Lylia. Mid'de. Ne yapacağız? Lord alacağız arkadaşlar. Split atalım. Bir kişiyi daha düşürelim doğduktan sonra. Bu maçı kısa tutmaya bakalım ama bilmiyorum, bir şekilde tutuyorlar gibi.
大トレトの外は危険だけど、私がみ んなを守るわ。
Çok fena kastım ya. Bruno. Bruno, Bruno, Bruno. Gel bakayım lan. Zırh mırh da çıktın ama bir bakalım ne vuracağız. Güzel hasar hocam.
いつか
Şunu da ye. Buradan şöyle çıkalım hocam. Tamam. Güzel. Güzel güzel güzel. Yani kesmek biraz zahmetli oluyor o çocuğu ama yapacak bir şey yok hocam. Bir tane de ben çıkayım savunma olarak ölümsüzlük ha.
外の世界に はきっと面白いものがいっ
Tigreal falan yakalayınca gerçekten ölerek sinir olmak istemiyorum. Blue buff'ı var. Tamam. Blue bana yaradı. Şöyle yap. Bunu da kestik kestik. Güzel. Bunu da kes. Tamam. 4 ölü lan. Bruno doğdu. Hadi. Yaralım burayı. Bir şey yapamaz ya. Tek başına var. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Çekil. Sen çekil bak Bruno. Bruno çık. Bruno seni kesmek istemiyorum. Kesmeyin adamı. Kesmeyin. Oho. Adama şiddetli davranmayın be kardeşim. Güzel maçtı. İkinci maça uçalım be arkadaşlar. İkinci maçta <laughs> herkese merhabalar. Karşıda Zask, Silvana, Digi, Melis, Lancelot var. Bizim XP'miz Alice, Varturt, Carcurt, tankımız Nata dolaşım. Hadi bakalım. Umarım güzel bir maç olur. İlk item kitap çıkacağım kardeşim. Kitap. Lylia oynayışımı beğenirsiniz diye düşünüyorum. Kötü oynamazsak bu maçı öyle deyip deyip. Ama o yüzden bence bir bakın, yorumlayın. Şuraları itelim hocam. Şimdi bununla kitap ve Buz Kraliçesi'nin değneği çıktıktan sonra kardeşim yavaşlatma yani. Baya baya iş yapıyorum. Daha sonra da yakıma çıkacağım arkadaşlar.
Ondan sonra zaten iş yapıyoruz hocam. Ne yaptınız adama? Bir dur la, bir dur la. Konuşuyoruz bir şey. Şu gold'u da alalım. Ya iyi gold veriyor o taretleri, böcekleri. Vur bakayım buna da. Aa, bunu da kesiyoruz ha. Hadi. Helalsin be. Güzel, güzelsin. Güzelsin. Tamam, burayı kazandık. 2 kill'le başladık şaka maka. İyi oldu. Şöyle itmeye devam. Akdeniz tamam. Üst tarafa doğru yavaştan yol alalım. Manası kitap çıkıncaya kadar gerçekten hızlı biten bir hero olduğu için kitap şart benim için. Şahsi fikrim. Bana şart. Vur hocam vur. Sakin. Digi geliyor bak. Digi geliyor. Şöyle. Tamam, gelmedi oraya. Digi'nin bombasını yedik. Yapacak bir şey yok. Fazla zorlamadan ben bir mide gitsem nasıl olur? Lylia ile oyun başı action yaratamıyorsunuz ama oyun uzadıkça gerçekten action yaratıyorsunuz arkadaşlar. Ben ışınlan tercih ediyorum ama bu el Silvana vartı zurtu cartı curtu olduğu için Digi yere yapıştırmaları şey çıktım. Saflaştır çıktım. Saflaştır ve ışınlan çıkılması lazım. Alev atışı falan gitmez buna. Evet, manamızı yenileyelim. Silvana'yı kestiler. Oo, Digi'yi de kestiler. Hocam yani Hayabusa meta hero'su kullanabilen birisi de kullanıyor. Kullanılan birisi de kullanıyor. Kullanılan birisi vartı zurtu cartı curtu. Kafam beynim karıştı. İt şurayı. Taretini de alalım. Tareti bakalım kaç gold verecek arkadaşlar derken yok oldu lan. Ben bir 4 oldum. Arkadaşlar artık yavaştan gelelim. Şöyle iş yaparız artık. 4 olduktan sonra başlıyor bu hero. Hayabusa'yı kestiler. Zorlayabiliriz orayı. Ultim var çünkü. Hadi. Hadi şunu al. Şöyle geri çık. Şöyle vur. Kovalama yolu üstlerine vur. Hocam sen bir şey yapaman ki artık. Boşa vurdun. Tamam, en azından Digi'yi kestiler. Asist aldım orada arkadaşlar. Şuraları itelim. Güzel. Melis tekrar düştü. Geliyorum şimdi. Geliyorum. Gördüm orayı hemen. Biraz gidiş yolundan önünü kesmeye çalışacağım ama adamı kestiniz zaten. Sen bunu al kardeşim, sen al. Sen al bunu. Minyonları tutabileceğiz mi? Tutamayacağız ya. Bu taraftan dolanacağız. 0-0-4. Asist gayet normal oyun başları. Kill önemli değil benim için. Biz kazanmaya odaklı oynayacağız. Kitap tamam. Artık mana sıkıntısı derdi pek çekmeyeceğim. Bunları çalmam tabii ki de. Şu ayakkabıyı bir tamamlayalım hocam. Yavaştan geliyorum. Burası sıkıntı da. Görüş de verdik. Dur bakalım. Şimdi şu minyonu alsan Alesi. Gold'u tek bana gelmesin. Bekle hocam. Bekle, geliyorum. Buradan kill çıkartmam lazım artık kendime. Şunu çıkarayım. Ha. Güzel. Bu kaçıyor. Kaçıyor bu. Hocam ultim var bu arada. Zorlayacak var mı benimle beraber? Gidiş yoluna attım. Çıktı. Şöyle çıkarım. Vurdum, vuracağım. Tamamlayın. Maalesef. Hah, helalsin. Güzel. Orayı neden fazla zorlamadım arkadaşlar? Ultimi de kullanayım da çıkayım diye. Şimdi takım arkadaşlar gelirse sıkıntı yaşamayalım. Garantici oynayacağım. Garantici.
Şuranın bir minyonlarını hemen temizleyelim. Tekrardan üste yoğunluk vereceğim. Alt taraf gank yedi gördüm. Gold alacağım. Melis daha önce yoldadır zaten. Güzel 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 güzel. 162, 190, 195. Oy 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 oy. Vurabildiğimi vurayım madem. Bir de erken açarız. Hocam gelen giden yoksa açıyorum bu arada ha. Geldi. Oo, bu da geldi. Saflaştır basabilirim slow'undan kurtulmak için az sonra. Gel vur biraz daha, vur biraz daha, vur biraz daha. Çık tamam, vurma artık lan. Yeter lan oğlum. Alo. Huh. Şimdi saflaştır Lancelot slow atıyor arkadaşlar skill'leriyle. O yüzden mecburen kullandım. Biraz zahmetli kurtuluş oldu. Ben de farkındayım. Çünkü ayaklar gerideydi. Ulti geriye attı bizi. Tamam. Ultiyi erken bastık ya. Tamam hocam tamam. Sıkıntısız. 1-0-5 gayet güzel. MVP ile oynayayım mı bu maç? Vallahi oynayayım ya. Yeni de MVP olduk. Bunda da MVP olalım. İki maç MVP kapatalım. Olabilirsek. Takım iyi çünkü. Dur bakalım. Bir de bir tur daha itelim. Ondan sonra TF'lere devam. Taretinin gold'unu da alacağım hocam. Süer. Şöyle patlatalım. Kaç gold verecek? 29 verdi değil mi? Aynen 29 iyi gold ha bu arada bak. Hocam yani itemlere hızlı ulaşmanızı sağlar. Geliyorum yavaştan da bunu kestin. Tamam, asistimi de aldım. Güzel. O zaman o halde şöyle bir tur daha iteyim. Mid kulesi bir açılsın. Üste gitmenin manası yok şu an. Şöyle canımız da fullensin hocam. Ultim çok kısa sürede olduğu için basıyorum. Burası tamam. Geliyorum artık üste oynayalım. <clears throat> Üstü de açalım.
面白い魔法を見せてあげる。
Dur hocam. Dur. Burayı sakin dikkatli oynayacağım. Şöyle birazcık patlatalım bakalım skill'lerimizi. Al bakalım koçum. Al bakalım koçum. Dağılın bu kuleyi salın bize lan. Ultim geldi bu arada. Şunu şeyini yemeyeyim ya. Çok sinir bozucu. Yok, minyonu bitirdiler maalesef. Ama bu minyon grubu <laughs> bu minyon grubu da temizleyelim. Lan. Güm. Hadi bakayım. İşte en sevdiğim olay bu. Kule altına yürü, kes, geri çık. Kastığım zaman daha fazla yapıyorum bu işi. Aç kule, aç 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 aç. Ya hocam, senin şu minyon grubunu da canım çekmiyor değil. Kessek ayıp olur mu sana? Lesleyciğim. <laughs> Kusura bakma. Valla. Ama kule önde dursun. Geldim. Tamam o çıktı. Asist alır mıyız? Kesemedi zaten. Sıkıntı değil. Onun hatası değil, adam güzel çıktı. Ben kesemedi zaten falan deyince arkadaşlar bizim adama laf atıyorum zannetmeyin. Biraz öyle gibi oluyor çünkü o yüzden açıklama gereği duyuyorum. Hocam şuna vuralım da kesemeyiz ki buna. Şeyi var, misillemesi. Şimdi çok zorladığı için kesebiliriz. Artık o misillemeden sonra kaçman lazımdı be koçum. Zorlama be koçum. Al şunu bakayım. Taretten çıktı da patlatalım tareti. Oo, ula adamı kesti lo. Lancelot, Melis hepsi burada. Ultim yok. Şöyle ormanı çalamadık.
Bana gelecekler. Evet, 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 evet. Yardım, help, help. Hadi nata mata biriniz gelin lan yardıma. Ultim var. Şimdi ultisiyle dodge'layacağım. At lan ultini. Ha vallahi dodge'ladık. Hocam ama nasıl kaçacağım ben şimdi buradan? Ben hala neden tekim? Evet, slow atıyor. Evet, hala yapıştı. Öleceğiz maalesef arkadaşlar be. Vallahi kimse gelmedi ki. Çok geç geldiler. Adamlar beni yani tuvalete kadar kovaladılar ama bizimkiler yetişmedi değil, gelmedi. Olsun, olsun. Sıkıntı yok. Sen de öleceksin ama bak. Gelseler keserdik bu arada bu TF'yi be kardeşim. 3-1-7. MVP'li almam lazım. Hocam bak tik oldu bak. Neyse şu an durumumuz gayet iyi. Alırız diye düşünüyorum. Base atıyor bir de. Ya Zas gitti. Şimdi sinirlendim ama ben ya. Beni nasıl kestiler ya. Yapıştılar sülük gibiler. Slow atmasalar. Yine ölmeyeceğiz de atıyorlar maalesef. Ben bir tamamlayayım bir iki tem de bekleyin siz bakalım. O zaman ne yaman, elim yaman, beyim yaman bakacağız bakalım. Siz beni Lylia ile gördünüz. Civata sandınız herhalde ha. Evet, Digi sal şu midi.
泣き虫じゃない。
Mid kulesini yardık ya bu arada. Al bunu. Şuraya bir TF atabiliriz. Bak Lance Manse burada gelin.
きっといい友達になれる。
Ben artık kesemem. O şey geçti artık gel. Artık diyorum çok fazla dakika geçmedi ama artık yani daha dikkatli oynayacağım. O anda herkes peşimdeydi. Tek Lance'ye falan ölmem. Dur. Zask'ın gidiş yolunda bekliyorum bilerek. Çık hadi.
ゲームしよう。
Hadi. Lance de geldi. Zask gel buraya. Aa Zask'ı kesti. O zaman bunu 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 bunu. Geliyorum geliyorum. Şşş, Taret beni bir salla.
つなぐものよ。
Hadi koçum. Ah be seni kesti. Sen de öleceksin ki yani. Ne gerek vardı zorlamaya. İntikamımı da almış oldum bu arada senden ha. Abi Lylia oynaması bana aşırı zevk veriyor. Gerçekten bak çok güzel oluyor bilmiyorum. Yapışıyorsunuz ya sülük gibi. Neyse kazanmak için buralarımızı itmemiz lazım. Kuleleri itelim hocam. Midi de itelim. Oo tamam 3 item tamam. Şimdi adalet kılıcı. Ya da dur lan şey çıkalım. Kış tacı. Adalet kılıcı değil de kış tacı olur. Gel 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 gel. Geri döner mi ki dedim. O yüzden arkasına attım. Gel buraya. Gel buraya. Al şu bombardımanı mırbıt. Al şunu da. Güm. Bam. <laughs> Bununla adam kesmek çok sinir bozucu ya. Oğlum sakin olun. Misillemesinin olmasına rağmen patlatırım bombalarımı ha. Umurumda bile olmaz. Abi ölme lan, ölme lan, ölme lan, ölme lan. Oğlum. Bizimkiler bak bu çocuk sürekli avlıyor. Gıcık oldum ha. Lan sana ne oluyor? Sen karışma her şeye. Bak alev alev attı değil mi? Lanet in. İn gel. Al bunu. Al koçum. Al şunu da koçum. Hoppa hadi bakayım.
Yani teke tek bile çıkıyorum milletle. Şu blue buff'ı alırsam var ya. Oy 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 oy. Muazzam olur. Küçüğünü bırak, küçüğünü bırak ha. Kendimi Fanny gibi hissettim ama küçüğünü geldi aldı. Sakin ol, tam kızmana gerek yok bu kadar. Bak lan ulti multi atıyor. Hocam bizi kesecek mi bu arada? Ultim var. Zınk. Al bunu. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Atarım vallahi atarım. Ben buna gıcık oldum. Beni kovalıyor. Tuvalete kadar kovalıyor sürekli bak. Nasıl bir adammışsın be? Ayıp denen bir şey var dostum. Şurayı da dönüştürelim. Daha sonra şurayı da kalırsa dönüştürürüz. Kutsal kristalden sonra hasarımız cup oturuyor. Şu an bile iyi de. O zaman yani harbi harbi oluyor. Hocam saflaştırma yok. Biraz dikkatli atacağım bombaları. Seni patlatalım da. Ayaklarımı geriye verdim. Çıkınca şöyle yapıp keseceğim seni kardeşim. Kardeşim. Lylia Global 1. Hadi bak. 2-3 diyecektim de ayıp olur. Kes bunu kes. Tamam. Tamam. Asistimizi almışız. O yeterli bana MVP'lik için.
私たち、きっと友達になれるわ。
4 ölü. Ya o dakika 12'ye geliyor. Salon adamı. Sol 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 sol. Hocam ne vurdum be. Tankladım tanklayacağımı da iyi vuruyor ama. Şuraları itelim hocam. Ya stun olmasa ışınlarla daha çok seviyorum Lylia'yı. Mesela adam kule altına base'ine doğru kaçıyor ya. Işınlarımı atıyorum böyle. Ayaklar zaten çok geride. Sülük gibi yapışıyorum. Bir ultiye basıyorum. T geri çıktım. Sen onu al da ben de şunu alayım. Lord gelişti bak artık. Ben minyonları iteyim. Lord'a birazcık hazırlık olsun hem. <clears throat>
一緒に冒険しよう。
Tamam. Lylia main var mı lan bu arada? Benim izleyicilerin arasında. Lylia main'ler harbiden yoktur ya. Lylia main ben böyle doğru düzgün hiç görmedim. Gel Melis bana vur. Bana vur. Bana vur. Tankla tankla tankla. Güm. Hadi bakayım. Koçum. Hasarını bilerek üzerime alıyorum arkadaşlar ki canımı zaten geri fullleyeceğim. Sıkıntı yok. Ama onu da çok çok böyle yani nokta atışı yapmanız lazım ultiyi, öyle de bilirsiniz. Dur hocam sakin. Mesela kış tacı çıkan, ne kış tacısı lan? Gök kıran çıkan hero'lara hocam ultiyi atabilir miyim artık ya? Saflaştıra da bastım basamadım. Gök kıran çıkanları o kadar tanklayamıyorsunuz. Bir anda güm infaz ediyor. Kötü öldük ya anlatacağız diye. MVP'lik bende mi? Bende. Bende şu an bende.
Kaçabilecek mi? Kaçtı. Tamam artık kaçtın. Oo, ora tehlikeli ama. Geliyor. Lan, oy helal lan. <laughs> Bu beni tuvalete kadar kovalayan adam olduğu için Berat'ı her oyunda atarım. O da gıcık olsun. Ben adama gıcık oldum. Hocam sen onu alıyorsan ben şunu alayım. Ayıp olmaz yani. Niye ayıp olsun ki? Sen onu alamazsan ben de bunu tabii ki de almam. Senin hakkın. Geldim, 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 geldim. Al şunu da hadi patla. Ha, güzel, tamam. Alice bir işe yarar artık. Tartışılır. Doğru gibi. <clears throat> Lord alt taraftan geliyor arkadaşlar. Dur bakalım şuraları halledelim. Arkadaşlar 16-15 dakika olduğu zaman 2 hero atmayacağım. O yüzden lütfen hero isteği yapmayalım. Üzülüyorum çünkü çekemeyeceğim için. Ama kardeşim 11-10 dakika 12-13 dakika olursa da ikinci video atarım tabii. Çok kısa da olmasın artık be. Şuraları ben eritirim bu lordu. Dur. Vurmasın bana ya. Minyona vururken vuracağım da vurdu bir kere. Yalnız iyi eritiyorum ha Lord'u. Alırken de böyle iyi eritiyor. Ya Alice vallahi saçmaladım be kardeş. Harbi. Gerçekten de bir işe yara. Açık mı söyleyelim yani sana illa. Şımardım. Hocam tankladım da ultiye bastım yok yetiştiremedik bu sefer. Neyse yapacak bir şey yok. Düştük. Düştük takımca düştük. Artık bence daha fazla ciddi oynamamız lazım. Birazcık dırdır bırakalım. Biraz daha kazanmaya yönelik oynayalım bu maçı. Yoksa kaybedeceğiz lan. Yani kaybetme ihtimalimiz şu an çok düşük ama az daha böyle gidersek kaybedeceğiz. Bastı misillemeyi ve kesti. Evet. Yaklaşıyoruz yavaştan kayba. Daha tam yaklaşmadık. Kes artık onu da kes bir zahmet be. Hadi. Hey, vıy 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 vıy. Vıy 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 vıy. Allah'ım.
つなぐものよ。
Evet evet seni kötüledik farkındayım. Şey, vıy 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 vıy. Bay bay.
バカにしないでよね。
Artık ölmemem lazım ya. Şaka maka. Valla. 3 ölüm fazla bana Lylia ile. Bitirelim şuraları.
Tı, sucuklu yumurta nerede Alice? Bence yapamaz. Hocam küçüğü de patlıyor. Yapacak bir şey yok. Al geç. Şurayı itelim. Artık yavaştan şu kulelerimizi önde tutalım da en azından Lord çıkınca alırız bir kişiyi falan düşürürsek ya da bir TF'de kaybederlerse bitiririz. Silvana orada. Ben buraya minyon getirtmem. Sıkıntı yok. O oradan itiyorsa biz de buradan itelim.
大人って
Mid itelim. Lord'a hazırlık bunlar hep arkadaşlar. Tamam. Bunlar açılıyor. Çok güzel. ADC'leri gitti. Ben de şuna vurayım. Çok iyi. Hemen ultiye bastım. Kes bunu. Tamam. Tamam tamam tamam. 4 ölü. Bitirir miyiz? Bitiririz lan. Niye bitiremeyelim?
An ally has been slain.
Şunu da getir. Heh. Vur kuleye hocam. Vur kuleye. Oh. Vallahi güzel maçtı ha. Şaka maka. Patlat patlat. <laughs> Maç bitti. Güzel maçtı güzel.